Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Volvo X C kırk modelini açacağız. Bu arada bu aracı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda almıştım. Yani indirimli fiyata almıştım. O zamanlar Hot Wheels'larda yani yüzde on beş indirim vardı. Modelden bir tane vardı. Ben aldım. Modeli gör, S Y iki mağazalarında görürseniz veya gittiğiniz yerlerde görürseniz bu modeli kaçırmayın derim. Sergilenecek en iyi araçlardan diyebiliriz. Bu aracı Türkiye'de sık sık görebilirsiniz. Türkiye'de olsun, yani caddenizde, sitenizde, mahallede olsun, yoldan geçerken olsun sıkça karşılaşabilirsiniz bu arabayla. Yani beş kişilik ailecek rahatça yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesidir. Bu araçla Bolu'ya gidebilirsiniz, Kaz Dağları'na gidebilirsiniz, Peri baca, Kapadokya peri bacak, bacalarına gidebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz bu arabayla. On, atıyorum pikniğe gidersiniz ailenizle, mangalınız olsun, çayınız olsun, ekmeğiniz olsun. Her yere gidebilirsiniz bu araçla. Oldukça güzel bir model. Ve kendisi de çok severek Volvo'ların arasında ve yerini alacak. Bu arada önceki araçlarımı da izledim. Önceki açtığım araçlar. Bu videosunu çekmemiştim. Evet arkadaşlar, bu da ilk aldığım Volvo aracım. Ön far detaylarımız yok. Volvo logosu var ama logosunu belirt-, belirtmemişler. Aracımızda sekiz yüz elli amblemi var kaputunda. Hot Wheels on dört numaralı. Hot Wheels amblemi ve on dört numarası var. İç döşemesi Nardo gri, cam tavan tavana sahip. Cam tavan var. Lacivert üzerine kırmızı şeritler yapılmış. Oldukça güzel bir araç. Kırmızı yarış şeridi var tavanında. Sağ tarafında gri kaplaması, gri şeritleri ve kırmızı şerit ve Volvo amblemi var. Kocaman Volvo amblemi yazıyor. Jantlar on kollu jantları var. Hot Wheels amblemi ve on dörtlü numarası var. Ailecek beş kişinin rahatça yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesi. sekiz yüz elli. Bu aracı Türkiye'de görebilirsiniz. Yani her gittiğinizde mahallenizde olsun, site, oturduğunuz caddelerde, sitelerde olsun. Bu araçta, bu araçla da pikniğe her yere gidebilirsiniz. Peri bacalarına gidebilirsiniz. Ondan sonra Çatalca'ya gidebilirsiniz. Sapanca'ya. Ondan sonra alırsınız çayınızı, piknik, çayınızı, kahvaltınızı, ondan sonra mangalınızı, etinizi, köftenizi alırsınız, gidersiniz bu arabayla. Rahatça beş kişilik yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesi bu da.
Bu aracı hatırlayanlar varsa Breaking Bad filminden olabilir bu araç. Evet, gri tamponlar var. Gri şeritlerimiz var. Evet. Depo, benzin depomuz var. Arka far detayları yapılmamış. Arka taraf blink. Egzoz, bir egzoz çıkışımız var. Yine aynı tarafa gelecek olsak da gri şerit ve Volvo amblemi, Hot, on, Hot Wheels amblemi ve on dört numarası mevcut. Aynaları var. Oldukça güzel bir araç. En iyi İsveç markası diyebiliriz. Evet, alt tarafı da bu şekilde. Altında da yazıyor gördüğünüz üzere. Volvo sekiz yüz elli Estate yazıyor. Made in Malaysia yazıyor. Bu aracı iki bin yirmi yılında almıştım. O zamanlar öğrenciyken almıştım bu aracı. Şimdi kendisini de çok severek sergiliyorum. En sevdiğim araçlardan bir tanesi diyebiliriz. iki bin yirmi Hot Wheels Race Day serisinden olan bir araç. Bu aracı kırtasiyeden aldım bizim oradan. Yani on liraya almıştım. O zamanlar Hot Wheels'lar uygundu. Şimdi Hot Wheels'lar daha da fiyatları arttı. Ya bakalım yeni yılda ne olacak? Ya fiyatları merak ediyorum. Belki yeni yılda av videosu yapabiliriz. Ya tamamen size kalmış. Oldukça güzel bir model. Evet. A-, açacağımız araca geçelim. Bunu üç hafta önce almıştım. yirmi dokuz Ekim'de. Ve bugün açmak istedim. Ya Kasım ayının sonlarına doğru açmak istedim. Bugün açacağım. Açmak bugüne nasipmiş. Oldukça, oldukça güzel bir model. Aracımızda ağaç de-, detaylandırmalarımız var. Hot Wheels logosu var. Ön tarafta far detayları yok. Ön taraf blink. L E D ışıkları var. Ön ve arka çamurlukları var. Turkuaz yeşili, yani su yeşiline uygun ağaç renkleri yapmışlar. Oldukça güzel bir araç. Volvo amblemi var. X C kırk modeli yazıyor. Arka far detaylarımız var. Kenarlığımızda bir basamağımız var. Her jiplerde olduğu gibi tüm arazi araçlarında ol-, olan bir şey bu. Köpek balığı sırt antenimiz var. Bu araçla atıyorum her yere gidebilirsiniz. Bol Bolu'ya gidebilirsiniz. Piknik alanlarına gidebilirsiniz. Bu araçla doğa yürüyüşlerine, ondan sonra arazi yapmak için boş arazilere gidebilirsiniz bu araçla. Atıyorum pikniğe gidiyorsunuz. beş kişilik rahatça yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesi Volvo X C kırk.
Bu aracı Türkiye'de sıkça görebilirsiniz. Yani sıkça karşınıza çıkabilen araçlardan bir tanesidir. Mahallede olsun, sitede olsun, çalıştığınız iş yerlerinde olsun, showroomlarda olsun, oturduğunuz caddelerde olsun, yolda olsun. Bu aracı her yerde sıkça görebilirsiniz. Bu araç da beş kişilik ailece rahatça yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesidir. Üst tarafta hoparlörler falan var. Oldukça güzel bir model. Surf, surf mü kaykay tahtaları olsun. Her şeyi yapılmış. Oldukça güzel bir model. Ve kendisi de çok severek sergileyeceğim. Ve diğer Volvo araçlarının yanında yerini alacak. Bu iki bin yirmi üç Hot Wheels Mudstunt serisinden, yani çamur yarışları serisinden bir aracımız. Oldukça güzel bir araç. Birden beşe kadar oluşan aracın beşincisi, yani beş araçlıktan oluşuyor. Arka tarafında Mudstunt iki bin yirmi üç, yani iki bin yirmi üçe ait bir seri. Yani birden iki yüz elliye kadar biriktirilen araçlardan iki yüz birincisi, iki yüz birinci sırada. Volvo lisansı var. Tabii her böyle araçlarda, her markaya ait araçlarda geçerli bu lisanslar, amblemler. Oldukça güzel yapmışlar. Evet, aracı açmaya geçelim. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Bu arka ön taraf puding. Aynaları var. Böyle body kit yapmışlar. Çoğu arazi araçlarda geçerli bir body kit yapmışlar. Böyle fener gibi ışıklarımız var. Hoparlörler var. A, a, köpek balığı sırt antenimiz var. İşte sörf tahtaları falan var. Su yeşil üzerine gri ağaçlar muhteşem olmuş. Gri ile su yeşili uyumunu bilirim. Hot Wheels logosu var. Arka far detayları var. Volvo amblemi X C kırk modeli oluyor. kırk modeli var. Sol tarafına gelecek olsak da Hot Wheels, Hot Wheels logosu, ağaç desenleri var. Oldukça güzel araçlardan bir tanesidir. Benzin depomuz var. Ön ve arkasında ön çamurlukları ve arka çamurlukları var. Oldukça, oldukça güzel yapmışlar. Ve kendisini de çok severek sergiliyorum.
Evet. Altında da Volvo X C kırk Recharge yazıyor. iki bin yirmi iki model. Yani bu sene çıktı bu araç. iki bin yirmi dörtte mavi, mavi sürümü çıkacak. Yani Hot Wheels Green Speed serisinden olan bir araç olacak. Jantlar krom. Çoğu, bu jantları çoğu arazi araçlarında görebilirsiniz. Çoğu arazi araçlarında var bu jantlar. Mesela bir araçla karşılaştıralım. Evet, bu araç, bu jant yapılarını bu ara jantlardan Land Cruiser'da da var. Bu pick-up'ta da var. Jant, bunun jantları Nardo gri. Oldukça güzel jant yapıları. E, jantlar birebir aynı. Değişmedi. Yani çoğu arazi araçlarında görebilirsiniz bu jantları. Evet, mesela diğer araçlarda da bu jant yapılarından var. Aynı jantlardan var. Silverado'da da aynı jant yapıları var. Onun da jant yapıları Nardo gri ve sarı renkte bir araç. Ve kendisi de çok severek sergiliyorum. Rafta güzel duruyorlar. Evet, bu araç da bu şekilde. beş kişilik ailecek rahatça yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesidir. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. beş kişinin rahatça yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılım videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılım videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıyeten kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok olurum. Yani çok da dersiniz. Bu arada yüz sekiz aboneyiz. yüz on abone olmamıza iki abone kalmış. Sizlerden tek ricam yüz abone, yüz on abone olmamız için sizlerden iki abone bekliyorum. Eğer bu iki aboneyi de olursak yüz on kişilik bir aile olacağız. Allah nasip ederse ya hızlı hızlı ya yavaş yavaş büyüyeceğiz. Bu abone olmamızın sebebi, yükselmemizin sebebi sizin bu videoları izlemeniz ve yorum atmanız bir de videolarıma destek sağlamanız sayesinde oldu. Eğer tabii ki daha fazla içeriğin videosu istiyorsanız mesela sizlerle oda turu yapabilirim. Yani koleks-, tüm koleksiyonunu, koleksiyonumu göster diyen olanlar varsa koleksiyonumu da gösteririm. Ya böyle videolar da hazırlayabilirim. Ya istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın. Ben seve seve yaparım.
Bu arada yüz sekiz aboneyiz. İnşallah sizlerle beraber yüz yirmi olsun, yani iki yüz abone olsun. Yani binlere doğru yükseleceğiz. Ama yavaş yavaş yapacağız. Çünkü yani çok yani çok yavaş izleyenler var. Çünkü öyle hemen herkes destek olmuyor. Bu işler hemen olmuyor. Yani zamanla her şey çoğalacak. Ne demişler, zaman her şeyin ilacı demişler. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels videosu ve Matchbox kutu açılım videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıyetten kanala abone olmayı, kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmazsanız, kanala, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bu zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. O zil bildirim butonuna basarsanız, bildirim çanına basarsanız size video atmama, atmamdan itibaren telefonlarınıza, tabletlerinize bildirim gelecektir. Ulaş Soğukbulak yeni video yükledi diye. Videoları izlerseniz daha fazla içeriğin videosu devamı gelir. Evet arkadaşlar, bir kutu açılım videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılımı istiyorsanız ve daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ha, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kutu açılımı ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi eğlenceler, iyi seyirler.